6'ya bakalım. Bir sınıftaki öğrenciler yukarıda çizilmiş geometrik şekillerin içine taş atarak puanlarının toplamını hesaplamak istemektedirler. Birinci bölgeye atılacak her taş için 1, ikinci bölgeye atılacak her taş için 3, üçüncü bölgeye atılacak her taş için 4 puan alınacaktır. A tane öğrenci üçüncü bölgeye. A tane öğrenci üçüncü bölgeye 4 çarpı A puan alır. B tane öğrenci ikinci bölgeye atılacak her taş için 3 puan alınacaktır. 3B ve A çarpı B tane öğrenci birinci bölgeye 1 puan alacaklar. Bunun toplamı tek sayıymış. Şimdi 4A çifttir. Demek ki burası tek olacak toplamın tek olması için. B parantezini alırsam A artı 3 tek olur. Bu iki sayının çarpımı tekse B de tektir. A artı 3 de tektir. Dolayısıyla A çifttir. A çiftmiş, B de tekmiş. Artık soru basit. A artı B toplamı tek sayıdır. Çift artı tek tektir. Doğru. B tekti. 2B çifttir. A da çiftti. Çift eksi çift çifttir. Doğru. A çarpı B çifttir. 5B de B tek olduğu için tektir. Çift artı tek de tektir. 3 de doğru. Dolayısıyla 3'ü de doğrudur. Doğru seçenek E'dir.